Pekam Camii'nde teravih kıldık. Tam çıkıyoruz. Dinde, tasavvufta insanlar iki kategoridir. Cazip, meczup. Tarikatta temkin diye bir dava vardır. Temkini elinde tutamayan meczup olur. Zaten bu meczuplara bakarak tasavvuf düşmanlarının çoğu tasavvuf aleyhinde bulunuyorlar. Halbuki onlar mazurdur. Kantarın tokmağını taşırmıştır. Bir hakikate vasıl olmuştur. Veya muhabbette öyle bir safhaya ermiştir. O coşkunluğun sarhoşluğunu yaşar. O normal adam değildir. Enel hak diyen sufi de haklıdır. Onu öldürenler de haklıdır. Çünkü o cezbe halinde bu sözü söylemiştir. Hak bende tecelli etti demektir o. Fakat zahiri şeriatı muhafaza etmekte haktır. Bu sözünden dolayı mürtet oldu diyor. Onu öldürenlere de bir şey söylenmez. Cezbe ağır basar, senin kantarın onu tatmıyorsa kantarı taşırırsın, meczup olursun. Halbuki makbul cazip olmaktır. Cazip olan temkini elinde muhafaza eden adamdır. Bu tarikatta çok mühimdir. Mürşit, müridin dersini yükseltirken onu temkin bakımından kontrol eder. Temkini muhafaza etmekte zorlanıyorsa o kademede onu durdurur, daha ileri seviyede ders vermez.